Olmaz abi, burada küfür yok abi. <laughs>
Şeref abi kaçırdı.
Neyse.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar Sayın Başbakanım.
Sesim geliyor mu? Ee,
İyi akşamlar başkanım.
İhsan Bey.
Geliyor efendim sesiniz.
Tekrar iyi akşamlar. Herhalde sesim geliyor değil mi? Sizlerin sesini alıyorum ama
Geliyor, geliyor.
Sayın Genel Başkan.
e, açık değildir. Ben e, her şeyden önce hoş geldiniz diyorum. E, bizim e, bu yerel basınla bu formatta ilk toplantımız. E, isterseniz kısaca ben partimizden ve çalışmalarımızdan e, ve Trakya'ya dönük olarak da e, yaklaşımımızdan bahsedeyim. Sonra sorularla sizlerin e, ile bir sohbet şeklinde devam ederiz. Bir kere şunu ifade etmek isterim. E, yerel basın e, Türkiye'de belki de kamuoyu oluşturma bakımından en e, etkili ama bazen de göz ardı edilen önemli bir e, kamuoyu araştırma, kamuoyu oluşturma e, platformu diyeyim. Başbakanlığım döneminde belki de Türk siyasetinde ilk kez yerel basından temsilcileri Başbakanlık uçağına alıp bir gelenek başlatmıştım iki ziyarette. Türkiye'nin değişik yörelerinden e, yerel basını da Başbakanlıkla uçakla birlikte seyahat etmiştir. Onlarla, onları da kanaatlerini hem almış hem de toplantılara katılmalarını sağlamıştık. Devam etmiş olsaydı muhtemelen sizlerin aralarında, aranızdan da birçok arkadaşın katılabileceği bir gelenek oluşturacaktık ama daha sonra maalesef bildiğiniz gerekçelerle Başbakanlığı sürdürme imkanımız olmayınca bu güzel proje kalmıştı. Gelecek Partisi'ni kurduktan sonra da arkadaşlara en fazla önem verdiğimiz hususlardan birisi e, ki arkadaşlarımızın birçoğu da e, burada ve partimizin e, yetkilileri de var. E, basın İletişim Başkanımız Mustafa Mente, basın danışmanımız e, Ufuk Karcı, her zaman sizden ulaşabileceği arkadaşlar. E, Gelecek Partisi'ni kurduktan sonra da yerel basına özel e, önem vermemiz gerektiğini söyledim ve gittiğim yerlerde genelde e, diyelim Batman'da, Bartın'da, e, e, Alanya'da, e, Antalya'da, değişik yerlerde yaptığımız kongreler öncesi veya sonrasında mutlaka yerel basına bir araya geldim. E, Türkiye'de yaşadıklarımız e, ve son dönemde karşı karşıya kaldığımız sıkıntılar malum. Gelecek Partisi'nin kurulmasına sebep teşkil eden en önemli hususlar e, son yıllarda özellikle Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçtikten sonra artan mer- tek merkezci yapılanma, e, demokratik hak ve özgürlüklerde ortaya çıkan bazı kısıtlamalar, yasaklar, yolsuzluklar ve e, yoksullukla mücadele iddiasındaki bir iktidarın yasakları yaygınlaştırması, yolsuzlukları e, engellememesi, hatta sistemik bir yolsuzluğun altyapısını oluşturması ve yoksulluğun giderek toplum katmanlarında herkesi etkiler hale gelmesi.
E, önce içinde bulunduğumuz partide bu konuda ciddi eleştiriler, ciddi e, bir takım çağrılarda bulunduk. Ama bunlar dikkate alınmayınca geçen sene e, on iki Aralık iki bin on dokuzda yüz elli üç arkadaşla birlikte Gelecek Partisi'ni kurduk. Gelecek Partisi'nin kurulmasıyla birlikte toplumda siyasi anlamda bir dinamizm de ortaya çıktı. Çarpıcı bir e, rakam vermek gerekirse iki bin on sekizde Türkiye'de sadece iki parti kuruldu. iki bin on dokuzda iki parti, biz üçüncü partiydik. iki bin yirmi yılında bizden sonra yirmi sekiz parti kuruldu şu ana kadar. Dolayısıyla siyasette önemli bir hareketlenmeye sebebiyet verdik. Çünkü korku eşiği vardı, korku duvarı vardı. Bazı konuların tartışılması mümkün değildi neredeyse. Gelecek Partisi bunun önünü açtı. Bunları tartışılır hale getirdi, daha rahat konuşulur hale getirdi ve cesaretle bir takım baskılarla da karşılaştık. Son olarak işte Selçuk Özdağ Genel Başkan Yardımcımıza yapılan saldırıda yaşandığı gibi e, ciddi baskılarla da karşılaştık ama e, Gelecek Partisi'nin kurulmasıyla birlikte, kusura bakmayın, Gelecek Partisi'nin kurulmasıyla birlikte bu e, korku eşiklerinin birer birer aşıldığını gördük. Nihayet siyasi partiler iki ana unsura dayanıyor. Bir insan unsuru, bir vizyon, fikir ve siyasetin ana programı, partimizin programını oluşturan unsurlar. Biz e, salt muhalefet yapmak için parti kurmadık. Nitekim son e, bir yıl içinde birçok konuda, pandemi şartlarında, e, pandemiyle ilgili sağlık konularında, eğitim konularında, ekonomi konularında, tarımda çok e, hemen hemen her sorun alanıyla ilgili açıklamalar yaptık. Üç önemli vizyon kağıdı da ortaya koyduk. Birisi Haziran, on beş Haziran'da gelecek ekonomi modeli, ekonomi alanında ne düşündüğümüz, pandemi şartlarından çıkışı nasıl sağlayacağımız ve nasıl bir ekonomi politikası takip edeceğimiz. Diğeri bir Kasım'da kongre yaptıktan sonra sekiz Kasım'da bir e, genişle, e, güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimizi, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi karşısında güçler ayrımına dayalı güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimizi yaptık, e, sunduk. Geçtiğimiz hafta içinde de on Şubat'ta bu kez e, temiz siyaset belgesini e, kamuoyuyla paylaştık. Yani yolsuzluklara karşı temiz siyaset belgesi alacağımız tedbirler. Bu da güçlendirilmiş siyaset, e, güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimiz. E, önümüzdeki dönemde de e, tarımda gelecek modeli, eğitimde gelecek modeli şeklinde bu fikri hazırlıklarımızı, politik hazırlıklarımızı kamuoyuyla paylaşacağız. Ayrıca kısa zamanda e, hemen hemen Türkiye'nin her yerinde örgütlendik. E, şu anda da e, E, Büyük kongremizi bir Kasım'da gerçekleştirdik. Yani parti kurulamaz denilen şartlarda Türkiye satında süratle örgütlendik. E, ve, ve e, bir Mayıs'tan itibaren de inşallah e, Türkiye'de yapacak her seçime girecek, e, hukuki olarak girecek altyapıya sahibiz. Dolayısıyla bir Mayıs'tan sonraki her e, herhangi bir seçimde e, Gelecek Partisi'nin sembolü olan çınar yaprağı seçim pusulasında olacak. Şimdi baktığımızda siyasal alanda tam demokratikleşmeyi savunuyoruz. Temel insan hak ve özgürlüklerini ve e, tartışılmaz bir şekilde e, programımızın esası kabul ediyoruz. İnsan onuruna e, savunu, dayalı politikalar e, öneriyoruz. Ve bu anlamda da hukuk ve adalet sisteminde yaşanan bütün problemler karşısında işte bu özellikle son iki e, vizyon kağıdında ortaya koyduğumuz şekilde hukuk devleti, e, demokratik hukuk devleti nosyonunun hayata geçirilmesi ve tarafsız ve bağımsız bir yargı anlayışının egemen kılınmasını benimsiyoruz. E, yolsuzluklarla mücadele konusunda e, e, gerek kamu kaynaklarının e, toplanması ve bir emanet olarak devlete verilmesi, gerekse kullanımı konusunda radikal bir dönüşümü şart görüyoruz. E, israfa karşı, rüşvete karşı, ihale yolsuzluklarına karşı, itibar yolsuzluğuna karşı, e, kayıt dışı ekonomiye karşı şeffaf ve e, tanımlanmış, öngörülebilir e, bir ekonomik politik düzeni öngörüyoruz. E, yoksulluğa karşı da e, pandemi şartlarında geçen sene e, gündeme getirdiğimiz korona tahvili önerisinden başlamak üzere bu Türkiye'nin sadece bir yapısal bir reforma değil, aynı zamanda bir gelir adaleti reformuna e, ihtiyaç olduğunu benimsiyoruz. Tarımda çok ciddi ki sorular gelecektir tarımla ilgili. Onun için detaylı girmeyeceğim. Trakya tarımı da dahil olmak üzere tarımda çok ciddi bir dönüşümü şart görüyoruz. Bunun için kullandığımız tabir de kırsal dönüşüm. Hani kentsel dönüşüm gibi Türkiye satında kırsal dönüşüm ile tarım alanlarının aktif ve üretken kullanımı konusunda bir perspektife sahibiz. Ar-Ge ve sanayi altyapısının korunması için rantiye ve faiz ve rant esaslı yaklaşım yerine üretim ve istihdam esaslı bir yaklaşımı benimsiyoruz. Ve yoksulluğun ortadan kalkması için ki son dönemde yoksulluk konusunda yaşananlar herkese gözler önünde, ülkenin her yerinde, işte bir ay kadar önce Mardin'de Midyat'taydık, iki hafta önce Karaman'da, Konya'da, e, ilçeler düzeyinde e, ziyaretlerde bulunduk. Dün İstik- İstanbul İstiklal Caddesi'ndeydim, geçen hafta Ankara Kızılay'daydım. İnşallah pazartesi günü de Kahramanmaraş'ta olacağım. Bütün bu alanda halkımızın e, özellikle son bir buçuk iki yıl içinde Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçtikten sonra ve benim başbakanlıktan ayrıldığımdan bugüne kadar dönük olarak bütün makroekonomik parametrelerde çok ciddi bir yıpranma yaşandığını ve halkın günlük hayatının enflasyonla, E, iki bin on altı Mayıs'ında ben ayrıldığımda enflasyon yüzde üç nokta iki idi yıllık üretici enflasyonu, tüketici beş buçuk altı idi. Şimdi yüzde on beşlerde tutmaya çalışıyorlar ama gerçek enflasyon bunun çok ötesinde. Ee, yine e, faizler, dolar iki seksendi, şimdi yediler, yedilerde, yedi buçuklarda tutmak için çaba sarf ediliyor. E, faiz yüzde yedi, yedi buçuktu, şimdi yüzde on yedi buçuk politika faizi ama alandaki faiz çok daha fazla. Hele tarım kredi kooperatiflerindeki faiz uygulamaları olağanüstü yüksek düzeylerde. Bütün bu e, yoksullaşma karşısında da çok sağlam bir ekonomi ekibimiz var ve hemen hemen her alanda ürettiğimiz politikalarla halkımıza inşallah sağlam bir alternatif sunacağız. Trakya, e, bu yerel basın buluşmalarını Trakya'dan başlatalım dedim arkadaşlara. Çünkü evet e, güneş e, doğudan doğuya ama Türkiye'deki birçok gelişme de batıdan, Trakya'dan, Edirne'den gelerek Türkiye'de yaşanıyor. E, Trakya'ya dönük olarak da e, hem Türkiye'nin batıya, Avrupa'ya açılan kapısı, coğrafyası olması açısından hem çok verimli toprakları ve tarım altyapısına sahip olması hem de sanayi e, altyapısı itibariyle de güçlü bir altyapıya sahip olması bakımından da Trakya'nın özel politikalarla desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu bölgede e, tarımda, sanayide e, ve tabii özellikle Yunanistan, Bulgaristan üzerinden Avrupa'ya açılan ulaşım hatlarında çok ciddi e, e, atılımlar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Düşünüyoruz parti olarak da. Bu çerçevede belki soru gelir ama şimdiden söyleyeyim. E, Kanal İstanbul projesine Trakya'yı Anadolu ile ikinci bir su yoluyla ayırması bağlamında da e, Trakya'nın güvenliği ve e, e, ekonomik canlılığı bakımından olumlu bakmadığımızı da ifade edeyim. E, bu anlamda Trakya'yı bir ünite olarak top, ortak bir e, e, kalkınma projesinin, bölgesel kalkınma projesinin ana odaklarından biri olarak görüyoruz. Kısaca bunları söyleyeyim. Sorularla sizlere, sizlere de dinlemek istiyorum. Sadece soru değil. Yani bu bir röportaj gibi düşünmeyin. O da olabilir. Tabii her türlü soruyu sorabilirsiniz. Ama ben de sizleri dinlemek ve e, Trakya bölgesinde yaşayan Rumeli e, ile Türkiye'yi Balkanlara, oradan da Avrupa'ya açan bu e, üretken, çalışkan, yiğit insanların e, bölgesinden e, şeyleri de, şikayetler varsa şikayetler, yorumlar varsa yorumlar, talepler varsa talepler, onları da dinlemek istiyorum. Buyurun. Bizzat ben e, arkadaşlar biz mi yapalım moderasyonu yok dedim. Arkadaşlarla ben yüz yüze konuşmak isterim. Dolayısıyla buyurun.